Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Musa Survival Games Sonrası'nın yepyeni bölümü arkadaşlar. Bugün de bekliyor Survival Ve 85 bindeyiz arkadaşlar. Bugün de yanımda Buğra. Hoş geldin Buğra.
Hoş bulduk kanka, ben de bizim rotaya gidiyorum, tepedeki chest'i bana bırak, sen direkt yardır.
Tamam o zaman. Evet, ben şu ağacın oradan dolaşayım.
Daha yakın bana çünkü.
Aynen şu arada ağacın oradan dolaşayım. Sen oraya git o zaman. Tamam, go right. Bu arada arkadaşlar videolara katmayın, videolara katmayın, takdir etmeyi çok olursunuz. Hemen şuradaki chest'ten bir kılıç. Aynen. Ana bu text pack'le, aa bu text pack dememişim lan ben. Bu text pack'i bilmiyordum ki ben. Öbürkü videomda da bu text pack vardı ama neyse, tamam, devam edelim arkadaşlar. Bu text pack'i istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Text pack'i yani linkini atar mısın diye belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanka sen değil misin bu?
Hangisi o?
Ben de bilmiyorum.
Hayır.
Adam gidiyor. Aa ben çankları düzeltmedim kanka, çankları düzelteyim. Tamam 4. Hop kestim onu.
Hayır kanka, ellemedim. Kaçtı gitti.
Tamam. Tamam. Acil o zaman, yukarıdakiler benim o zaman. Adam geldi kanka, adam geldi. Ah ah.
Ölme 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 ölme.
Ölmedim lan. Kılıcı, abi kılıcı alamadım, kılıcı alamadım. Çat. Geberdi, taş kılıcı var ama ölmedim.
Öldü mü?
Hop taş kılıcı var adamın.
Benim de taş kılıcım var.
Benim tahta kılıcım var. Altta benim üstlerim. Tamam öyle.
Hı.
Hop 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 gidelim. Vay arkadaşlar, mikrofonun yerini değiştirdim. Burada sesim kötü çıkmış olabilir. Yani klavyenin falan sesi fazla gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Hop hop hop. Yayın kanka yoksa aşağıda var.
Kanka alsana bana.
Neyi? Yayın mı?
Ay aynen. Ayakkabın ne?
Yok ki. Aa, deri var.
Al.
He. Al kanka şunu. Tamam. Devam edelim. Umarım da güzel bir oyun arkadaşlar. Video çıkarsa cidden beni. <laughs> Ben cidden çok seviyorum abi. Video çıkarsa. Yarınki video. Güzel.
Adam var kanka, yürü adama gidelim.
Ben bugün normal yani yarın videosu çıkıyorum arkadaşlar. Ben yarın bir de sağlık raporu çıkarmaya gideceğim.
Gel gel şu adamı keselim.
Dur kanka. Ah. Adam gördüm galiba. Gördü galiba kanka.
Gördü kanka, gördü.
Gördü içeri açıyorsa. Hop chest mi açtı? Yok kanka. Oltam mı var? Adam takta getiriyor.
Hmm.
Takta getiriyor.
Oklarız kanka, sıkıntı yok.
Dur klavyenin sesi çok geliyor. Aa adam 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 adam. Of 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 of. Kaçıyor.
Kılıcımı attım, kılıcım. Kanka kaç, kanka kaç, kanka kaç.
Kanka nereye kaçıyorsun? Kanka nereye kaçıyorsun? Kanka nereye kaçıyorsun? Kanka kanka vur kanka kanka vur, yarım kalp yarım kalp yarım kalp.
Buslat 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 buslat.
Yarım kalp. Nasıl bir boost atayım? Of kanka yemek at, yemek at. Acil yemek at. Acil. Heh. Bir yarım kalbim var lan, geberecektim abi.
Neyin var? Neyin yok? Adam var. Aa, adam arkada.
Diamond al kanka, şunu al.
Golden apple mı? Yiyeyim mi?
Ye ye.
Tamam, go right. Olta falan yok mu fazla kanka?
Al.
Hop yay var da olta yok, tamam. Kanka gel istersen şurada gidelim. Of kanka tek kişi. O zaman shift'e bas aşağıda bekle. Shift'e bas aşağıda bekle. Shift shift shift. Şuraya bir geç de. Şuraya geç kanka, kapıya geç. Adam anladı galiba bunu yapacağım bize. Adam geliyor kanka, sus.
Ona geçirdin, çok güzel kanka.
Çat kanka. Hop chest plate'e gel. Hop tamam, taş kılıcımız oldu. Taş kılıcım yoktu lan. İn aşağı kanka. No sword challenge. Oo.
Dur bir dakika dur kanka dur.
Adam baltayla oynuyor galiba kanka.
Herhalde.
Şöyle yapalım. Tamam. Aa, itemlar oynuyor kanka. Hadi kanka gidelim, devam edelim. Adam falan var.
Kanka dur bir dakika dur.
Ne diyorsun? Ne oldu ki? Yes sword.
Envanter düzeni kanka.
<laughs> Adam ne yazıyor? Yes sword challenge yazıyor.
Diamond'un var mı?
Yok. Hayır. Ama demirim var. Adam full iron ya. Hop yemeğe gel.
Senin de pantolonun eksik.
Yok kanka, benim ayakkabım da değil. Sümüklü sütlaç ne ya?
Oy o ne lan?
Adam ismi öyle kanka. Sümüklü sütlaç.
<laughs> Oğlum aklıma geldi bir an.
Düşünsene.
Slime'a benzer lan aynı.
Sümüklü sütlaç. <laughs> Haydi.
Neredesin? Ha gel, nereye gidiyorsun?
Arkandayım ben, gidelim ama. Adam mı var ki orada? Sıçtık Cafer. Annem elektrik süpürgeyi çalıştırdı. Umarım odaya girmez. <laughs> Dur dur. Veya ben.
Ses gelmiyor kanka, merak etme.
Tamam, ben ayarlarını versene kanka bana. Drop yapıyor bu.
Tamam.
Bu arkadaşlar dediğim gibi tekrardan tanıtım videolar kapatmayın, videolar kartını takip etmeyi çok mutlu etmiş olursunuz. Buran kanalı yok, onun için aşağıya koyamayacağım. Olsa da koymam size. <laughs>
Yani Mert bu gençler, Mert koymaz. Ah.
Yani koymam ben. Nerede adam?
Adam yok.
Ha nerede var? Ana iki kişi var kanka. Abi drop yapıyor. Çok, çok pis drop yapıyor. Ben bu adamları kesemem diye düşünüyorum. Heh.
Nerede kanka adamlar?
Aga. Drop yapıyor ileride. Kanka. Abi demin Fraps'ten dolayı video çıkaramadık.
Hah.
Şimdi de benlik hemen dolayı video çıkamıyoruz. Lanet olsun pislik. Hop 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 hop. Aa, adam çatlamış. Adam çatlamış. Bırak kanka onları bana ya.
Abo Mert.
Haydi ne kanka?
Bana bir kafa. Kanka adam geliyor.
Gelsin kanka. Hı, al şunu. Al, kask attım. Ha gördüm kanka. Vur kanka, kaç.
Ekremcan, Ekremcan, Ekremcan kanka, kanka bas. Aha, aha, aha. Kalk kanka, yemek ye, hemen yemek ye, yemek ye. Yemek ye, yemek ye, 3 kalp, yemek ye, 3 kalp, 3 kalp.
2 kalp, 2 kalp, 2 kalp, 2 kalp.
Ölme, ölme, ölmedim, tamam. Yemek ye abi, hemen yemek ye. İyi abi yemek, video çıkardık galiba diyemeyiz. Abi adam falan gelsin kanka, var mı set? Var mı?
Al. Sana full set kanka.
Ayakkabı yok. Ayakkabı yok. Tamam abi ya. Devam. Şunu atacağım, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, tamamdır. Abi 4 tane kum var. Aa, adam var çünkü ıslatçı. Tamam kanka, team ol. Onu da team ol. Ben şu yandaki team olayım mı?
Yok kanka, dal dal.
Çatladı sana. Ananı satayım. Ananı satayım. Çatladı çatladı kanka, bir kalp. <laughs> Kim kazandı?
Olsun, ben kazandım da. Olsun artık.
Güzel video arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kanka 31 tane stick varmış.
Tamam kanka, video bitiriyorum, sus artık. <laughs> Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.
Bye.